Borsa Ozan kanalımdan herkese selamlar. Bugün size kimsenin açık açık söylemediği bir şey anlatıyorum. Tahtacı gibi düşünmeden borsada para kazanılmaz. Videonun sonuna kadar izle, bakış açın değişecek. Yıldız pazar hisseleri ağırdır, tahtacı yoktur ve küçük yatırımcı orada genelde para kazanamaz. Ama asıl para nerede biliyor musun? Ana pazar ve alt pazarda. Kısa bir yasal uyarı yapmak istiyorum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir ama borsanın çıplak gerçeğidir. Yıldız pazar hisseleri genelde şunlardır: Bankalar, holdingler, büyük sanayi şirketleri, endeksi taşıyan hisseler. Sorun ne? Hacim çok büyük, oyuncu çok fazla, manipülasyon zor, tahta kontrol edilemez. Yani ben bu hisseyi alayım, yukarı süreyim diyebilecek tek bir güç yok. Sonuç ne olur? Hareketler yavaş, yüzde üç, yüzde beş için günlerce beklersin. Küçük yatırımcı sabır testine girer. Yıldız pazar evet güvenlidir ama hızlı para kesinlikle kazanamazsınız. Tahtacı neydi? Tahtacı kimdi? Ne yapardı? Tekrar hatırlayalım. Hissenin arz talep dengesini yönetir, lotları toplar, sıkıştırır, sabırsızı döker, sonra hareketi başlatır. Ama dikkat edin, tahtacı her yerde vardır. Sadece yıldız pazarda etkisizdir. Ana pazar ve alt pazar hisselerinde lot daha az, hacim daha kontrol edilebilir, oyuncu sayısı sınırlı, tahta yönlendirilebilir. İşte para burada başlar. yüzde yirmi, yüzde otuz hareket mümkündür. Maliyet okunabilir. Sıkışma net görünür. Sabırlı olan kazanır. Hata şu, tahtacıya karşı savaşacağım dersen o yanlış olur. Doğru olan tahtacı gibi düşünüp tahtacı gibi hareket etmek. Yani nasıl? Dipte alıp yukarı satmak değil, toplama sürecini beklemek, sıkışmayı izlemek, hacmi okumak, takası analiz etmek. Yani tahtacı ne zaman alıyor, ne zaman susturuyor, ne zaman hareket hazırlıyor. Bunları okumayı öğrenmeden yıldız pazar dışındaki hisseler mezbahaneye döner. Şunu net söyleyeyim, yıldız pazar evet uzun vadede sabır gerektirir, uzun vadede küçük paralar kazandırır ama ana pazar, alt pazar gibi eğer doğru okunursa hisseler cesaretle birlikte daha büyük kazançlar sağlayabilirsiniz. Ama bilmeden girersen batarsın, heyecanla girersen de dökerler. Disiplinsizsen oyuncak olursun. Sabırsızsan zaten baştan kaybedersin. Borsada para herkesin baktığı yerde değil, herkesin korktuğu yerde kazanılır. Bununla alakalı da ben şimdi size TradingView'da ana pazar, alt pazar hisselerini nasıl takip aldım onları göstereyim. Gördüğünüz gibi sağ tarafta benim ekranımda şöyle bir izleme listesi var. Orayı bir kere üzerine tıkladığımda bana takip ettiğim, daha önceden buraya eklediğim hisseleri gösteriyor. Ben burada yeni liste oluştur deyip şurada yeni liste oluştur dedikten sonra ana pazar, alt pazar, yakın izleme pazarları başlıkları altında yeni listeler oluşturdum. Örneğin yakın izleme pazarı, yakın izleme pazarındaki hisseleri ben buraya ekledim. Peki ben bunlara nereden baktım? Buna da hemen şuradan baktım. Kap, Sitesine girdiğinizde pazarlar var. Pazarlarda burada tüm pazarlar var. Yakın izleme pazarından başladım. Yakın izleme pazarında A T E X, A T S Y, B R K O, B R M N gibi hisseler var. Ben bunları buraya şu artıya basarak tek tek ekledim arkadaşlar. Burada gördüğün hisseleri tek tek buraya işledim. Bu artı butonlarına basarak ekleyebiliyorsunuz. Sonra alt pazara geldim. Buradan yakın izleme pazarı değil, alt pazar dedim. Alt pazarda da A V O T, A K Y H O, A K M G Y, Aksu gibi hisseleri burada gördüğünüz gibi tek tek ekledim. Ana pazar dedim. Burada da yine ana pazara baktım. Ana pazarda da A bir kap, A bir yen, A C S L. Gördüğünüz gibi A bir kap, A bir yen, A C S L. Bunların hepsini tek tek ekledim ben buraya. Bunu neden ekledim arkadaşlar? Videonun başında bahsettiğim gibi parayı biz, yani büyük parayı biz bu pazardaki hisselerden kazanırız. Yıldız pazar hisseleri bize yani uzun zamanda evet kazandırır ama kısa vadede beş x'ler, üç x'ler, on x'ler yapmaz. O yüzden de ben burada bunları bu şekilde oluşturdum. Ben buradan yakın izleme pazarı, ben buradan tek tek bunları geniş pencereden bakarak tek tek bunları inceleyeceğim. Hangisinde sıkışma var? Hangisi yatayda uzun süre gitmiş? Bunları belirledikten sonra yatırımlarımı bu doğrultuda yapacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Sizler de bu şekilde kendinize bir strateji geliştirip bu şekilde pazardaki hisseleri tek tek inceleyerek uzun vadede yatayda giden, takası toplu olan hisselerde yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz. Yani örnek verecek olursak bu şekilde giden bir hisseyi eğer şu noktada alırsanız bu hisse bir gün satış yiyecek. Yani tahtacı bunu bir gün boşaltacak. Siz burada girdiniz, tahtacı malı boşalttığında siz buradaki kaybınız ondan sonra maalesef büyük bir kayıp olacak sizin için. Yani bunları yaşamayın diye size bunları anlatıyorum. Umarım faydalı olur bu şekilde. Videoyu beğenip yorumda yazarsanız, kanala da abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.